Rünlerin hepsi karşı takıma göre alınır. Eşyalar da aynı. Bu maçta elektrik ver alsaydım hiçbir şey yapamazdım.
Beni aydınlatıyor.
Elektrik ver, Vel'Koz, M F gibi şampiyonlar için alınıyor. Tek atayım diye. Renekton tek yemeyeceği için almak çok saçma olur. Morde tek yemez, Viego da yemez. Üstüme atlayabilir. Kitlerse yarı canım falan da alabilir. Yani rün falan patlayacak.
Denge aptalların işi.
Böyle uzaktan farmlayacağım. Yapacak bir şey yok. Bizim jungle geldiği zaman belki girebiliriz. Bak stun attı ama kemik zırh aldığım için çok vuramadı bana. Hatta şu an kestim. Yani bu hatayı yapmayacaktı. Nasıl bu kadar hasar çıktığını söyleyeyim. Normal saldırı yaptım ya, yenilmez teklendi arkadaşlar. Yenilmez teklendikçe hasarınız artıyor. Çok basit aslında. Bu maçta da karma alacağım.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Zırh deşme veriyor. Cana göre vuruyoruz. Renekton da zaten hafiften tankımsı bir şampiyon. Canı fazla. Zırh falan da kasabiliyor. Zed kombosu gelir mi? Zed'e çok hakim değilim. Klasik combo yapıyorum işte W E Q. Yine geride bekliyorum. Adam canı sıkıldığı zaman zaten bana girmeye çalışıyor. Fark etmişsinizdir. Bana girdiği zaman direkt W'mu kullanmıyorum arkadaşlar. Normal saldırı yapıyoruz. Rünü stackliyoruz, sonra combo yapıyorum ki anlık hasarım fazla olsun diye. Kemik zırhımızı aldı. Şu an mesela W E Q yapsam çok fazla hasar almayacak.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Altındaki barı stackledi. Yani altındaki şu bar kırmızı olduğu zaman Renekton'u çok daha fazla vurabiliyor. Ben yine sakince farmlıyorum.
Yaptığımı geri alamam.
Bak combo yaptık, hasar çıkmadı. Yerimizim şu an dört stack'teydi. on iki stack olsa belki yarı canı falan kalacaktı. Renekton base'e mi gitti acaba? Yok, wardlamaya gitmiş. Şimdi altı levelim, aslında kapışabiliriz. Tepede jungle'ı varmış, beni bekliyormuş.
Denge aptalların işidir.
Alamadık. Ölmedi mi o? Hadi bir mızrağa gidecek şimdi. Çok iyi, asistimi aldım. İttirelim burayı, bu yaklaşamasın. Renekton nasıl kaçış ya? Flash'ını kullandı bir de.
Bedava kill'imi de aldım. Pantheon'umuz öldü ama sağlık olsun. Ne kadardı bu? Bayağı pahalıymış. Renekton'u kesmeden karma bitiremeyeceğiz.
Denge.
Şimdi Renekton yedi level ultisi var. Almam da zor. Adam bir de bakın çelik atma çizme almış. Yani şu anda hasarımı azalttı ama karma aldıktan sonra zırh deşme kazanacağım. Ne hasar çıkarabileceğim.
Yasak geç.
Bak yerime istekledim. Ultisini aldık. Girmiyorum. Yeteneklerin bekleme süresinde çünkü. Belki birazdan alırım adamı. Viego'dan gank yedik tertemiz. Hemen çıkalım. Çok güzel. Niye çarpı attın acaba? Bak hata yaparsın.
Işığı karanlıkta sak.
Kasarımı gördü, geriye çıktı. Hmm, kötü oynadım. Olmadı ya. Bu komboyu var ya Viego yapsam ölecekti. Aslında Renekton'u da keserdik de işte Q'ları kaçırdım. Sonucunda böyle oluyor. Baitliyorum adamı. Kılıç çöpe gitti. Renekton geçmiş olsun. Tilt olmuştur şimdi. Bunu yapacağını biliyordum. Elim sürekli W'daydı.
Denge kişinin.
on bir level olmadan takası da girmek istemiyorum. E ben bunu aldım mı?
Denge aptalların işidir.
Ya bu gerçek mi ya? Ölmen gerekiyordu ama. Şimdi alttan Viego bana geliyor. Tepeden de Morde geliyor.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Öldüm. Morde vurma. Sal işte ya. Güzel dodge'ladım. Şansım da varmış. Aldık. Yok alamadık. Ultisi var. Tamam öldü o adam.
Çık çık.
Şimdi kuleyi de alalım. Renekton inşallah ace attırırsın bana. Viego da geliyor.
Diye bir şey yok.
Öldük ya.
Karma sayesinde ölmedim. Kalkan kazandığımdan hayatta kaldım ya. Bir anda flash girdi, az daha gidecektik. Ayakkabı almaya gerek var mı sizce? Bence çelik kalkma çizimi alayım. Renekton gel bakalım, mahvolmuş almıştın. Bir kapışmak isterim seninle ya. Bir dakika bir dakika, sen ne yaptın böyle? Oha hasara bak. Ben bırakıyorum bunu ya. Bir mahvolmuşu vardı adamın. İkiler fark var aramızda. Bir dalayım dedim. Yok etti. Geçmiş olsun. Darius direkt geliyor. Olamaz. Tutuştur. Yediğim için öldüm. Neden ya? Ha ben rünlerden pratik seka almışım. Zafer almadım mı? Can gelmesini bekliyorum bir de. Geldim geldim. Öldüm. Bizi Viego'ya bait demiş. Ultimi kullanmadım. M F'ye atacaktım, yetişemedik. Bence benim Zed'de tek sıkıntım lane'deyken az çok bir şeyler yapabiliyorum ama late'deyken etkim düşüyor. O da belki karaktere hakim olmadığımdan kaynaklanıyor. Ben kuleyi almaya çalışayım. Ben çıkalım.
Ayakta kalın.
Ben böyle bottan ittireceğim. Adamları üstüme çekeceğim. Belki bizimkiler de barona falan girerler. Renekton topta, midde Vel'Koz var. Şimdi buraya bir gelecek. Çok belli. Orada varmış. Morde'ye girsem alırım, onu merak ediyorum.
Gerçeğin ışığı.
Karabaltam falan da var. Adam denemiyor hiç. Ya bendeler. Bence girin başlayın. Hepsi bende. Ne güzel bak, flash'ımı kullanmadım. Kendimi feda ettim. Öldü ki bu da. Ya M F nereden çıktın? Adam quadra attı. Renekton'a bak, çok mantıklı eşyalar almış ya. Oyun başında adamın skoru kötüydü. Geri kalmış ya da şu eşyalara bakar mısınız? Ölümü dansı ve güven ateşi var.
Korkma.
Ben niye böyle combo yapıyorum arkadaşlar? Öldüm. M F'ye gittik. İşte bu yüzden Zed'im kötü. Hep birlikte buna mı girsek acaba diyeceğim de. Ejder çıkacaktı. Yavaşlattım. Öldü. Zırhını parçaladım şu an. Hemen gidelim oraya. otuz saniye kaldı.
Adam çok zor öldü ya. Bak bunlar bilerek botu ittirirler ki biz bu tarafa gidelim.
Gerçeğin ışığı
Bunlar da ejdere gitsin diye. Taktik yapıyorlar. Alamayacağız değil mi onu?
gölgeler beni aydınlatıyor.
Yok, kesin gitti ya. Şu an hatta almışlardır bence. Ölmedi. Darius aldık onu da. M F kaçamaz. Nereye kaçtı bu adam ya?
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Oha, direkt yardırmış. Viego da gitmiş demek ki. Yakalayamadık. Bizim Darius hala kovalıyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Viego falan da vardır orada. Renekton da gidiyor. Araya aldılar şu an.
Denge zayıflıktır.
Bir de bir yerde Viego var. M F nerede acaba? Base'e mi gitti gerçekten? O gitmemiş.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Yakaladım ki ben onu. Peki bunları nasıl alacağız? Yok, bunları alamayız.
Yaptığını yalan.
Keşke de almasaydım. Base'e gider diye düşündüm. Şu an maçı verdik galiba. Kaybettik arkadaşlar. Şampiyon farkı da vardı. Ben dedi çok iyi oynayamadım en sonlarda. Lane'deyken güzeldi ama işte late'de böyle oldu. Bu maçta Fiora alabilseydim belki kazanırdık.